Görüldüğü üzere Mercedes Euro beş araçlarda O B D'si direksiyonun altında bulunan e, modellerde pompa, e, AdBlue pompası buradadır. Bunun üzerinde bir tane e, soket vardır. O soketi biz dışarı aldık şu an. E, o soketin üzerine de e, rolemizi bağlayacağız. Şimdi dilerseniz role bağlantı şemasını gösterelim. Şimdi e, dediğimiz gibi buradan e, pompanın soketini dışarı çıkarttık. Gördüğünüz gibi iki telli bir soketi var. Bunun herhangi birini e, seksen altı, diğerini de seksen beş numaralı çıkışa veriyoruz rolemize. Buradan sonra bunu bu şekilde bırakıyoruz. Yani içeri montajını yapıyoruz. Daha sonra sigortalık bölümüne geliyoruz aracımızın. Şimdi şurada gördüğünüz üzere e, şurada F on bir S C R şasi modülü K L otuz olan sigortamızı çekiyoruz. Onu da yine şurada görüldüğü üzere şöyle göstereyim. A bir bölümü burası. Şuradan da F on bir. Şu an bizde çekik. F on bir şurada gözükmektedir. Onu çekiyoruz. Daha sonra aracımızın emülatör montaj kısmına geçiyoruz. Bizde O B D'si burada olan e, araçlarda Temik'te emülatörümüzün beyazı Ken High, kahverengisi Ken Low, siyah şase G N D, kırmızı artı. Burada pin sekize kırmızıyı bağlıyoruz. Ee, kahverengi Ken Low'umuzu pin on dörde, Ken High'ı pin altıya ve e, G N D'yi de dört veya beş herhangi birine bağlayabilirsiniz. Burada olduğu gibi. Daha sonra AdBlue seviyeniz yüzde yüz olarak görünecektir. Şöyle göründüğü gibi. Şimdi Star Diagnostic'te yapmanız gereken ayarlar vardır. Şöyle gösterelim burayı da. Kısa testle başlatıyoruz. Buradan F R seyir kumandasına giriyoruz. Kumanda cihazı uygulamalarına giriyoruz. Parametreler, araç parametreleri, Ve gördüğünüz üzere NOx tork sınırlaması orada yüzde altmış olarak gözükmektedir. Onu yüzde yüze çekiyoruz. Tabi bu işlemleri yapabilmemiz için V D O C olması gerekmektedir. Bunu unutulmamalıdır. Gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu. Daha sonra da hafızadaki hataları silmemiz gerekmektedir. Şimdi de hafızadaki hatalara bakacağız. Varsa silim işlemi yapılacak. M R motor kumandasına giriyoruz bu arada. Hafızayı silmek için. Kumanda cihazı uygulamalarına F üç ile giriş yapıyoruz.
Pardon pardon.
Pardon, burası yanlış. Bir yukarısı kumandalardan giriş yapıyoruz. S C, S C R egzoz gazı sonrası işlem sistemi kumandalarına giriyoruz. Egzoz ile ilgili arıza kodlarının silinmesi bölümüne giriş yapıyoruz. Tabii ki bu işlemi yaparken de V D O C gerekiyor. Gördüğünüz gibi.
Hedef olan araçlarda sıfır.
Gördüğünüz gibi V D O C olan araçlarda yukarıda giriş doğrulandı uyarısını görürsünüz. Şu an güncel arıza var mı? Ona bir bakalım. İşlemimizi yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi herhangi bir arızamız mevcut değildir. Sail Teknoloji'yi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız.